Bakıp imreniyorum akınına, şehrin üstünden geçen bulutların. Belki gidiyorlardır yakınına, rüyamızı kuşatan hudutların. Evler, ağaçlar, sular, ben ve bu an, sanki bulutlarla bir akıyoruz. Onların hevesine uyaraktan cenup ufuklarına bakıyoruz. Biz de hafif olsaydık bir rüzgardan, yer alsaydık şu bulut kervanında, güzele ve yeniye doğru koşan bu sonrasız gidişin bir yanına. Dağlara, denizlere, ovalara uzansaydık yağarak iplik iplik, tohumları susamış tarlalara, bahar, gölge ve yağmur götürseydik. Bakıp imreniyorum akınına, şehrin üstünden uçan bulutların. Gidiyor, gidiyorlar yakınına, rüyamızı kuşatan hudutların.